Eren, benim Discord'uma öyle herkes katılamaz kardeş. Anca ben davet linki yollarım, o şekilde katılırsın. Admin'in burası bir mi olacak? Al lan bak, al takipçi gör. Lan sen nasıl bir de ya bir de var ya benimle şeyde dolaşıyor ha. RDR'de benim yanımda dolaşan çocuk. Tamam adminim her zaman bir. Bak bir de RDR'de benimle takılıyor. Tamam, bir de bana soruyor ki abi Discord'a nasıl da katılabilir? Lan hiç mi bir tane videonun altındaki yoruma bak. Şey yorum diyorum, açıklamaya bakmadın. Her açıklamanın altında var lan. Tamam. Tamam. Diğer bu ilk 5 kişiden gelmeyen olursa 3 gün içerisinde yedek kişi devreye girecek. Değil mi? Aynen o şekilde yapacağız. Arkadaşlar çekiyorum. Buradan gelmeyen olursa ilk 5 kişiden yedek kişi sayısından bir kişi oraya dahil olacak. 2 kişi gelmese yine bir kişi dahil olacak. O şekilde yapacağız. Bilginiz olsun. Gelmeyenler 3 gün içerisinde. 3 gün içerisinde <laughs> arkadaşlar bakın saat şu an 20.58. Tam 21'de basacağım. Öyle söyleyeyim. Tam 21 olsun basayım. Gelmeyenler mecbur silinecek abi. Yapacak bir şey yok. Ya 3 gün bekleteceğiz arkadaşlar. Adminimiz de aynı şeyi söylüyor. 3 gün bekleteceğiz. Gelmeyen olursa, eğer bir kişi olursa bu yedek kişi sayısı devreye girecek. 2 kişi olursa yine bir kişi devreye girecek. Bir tanesi silinecek. Yani biz 4 kişiye vermiş olacağız. La o kadar heyecanlı olduğunu bilseydim erkenden yapardım ya. Vallahi ben de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Kaç kişiyiz? Şu kanala halen abone olmayan var mı aramızda? Varsa ayıp ediyor ha bak. Zahit sana çıkarsa sıkıntı yok kardeşim. Her türlü bulursun. Fox, video açıklama kısmında Discord linki var. Oradan bana ulaşabilirsin. Arkadaşlar son bir dakika. Bakın saat burada. Görüyor musunuz? Nefesleri tuttunuz mu?
Ulan Mehmet Ali Erbil gibi hissettim lan kendimi. <laughs> Hadi. Basıyorum arkadaşlar. Bak son bir dakika bastım. Evet arkadaşlar. Birinci kazanan. <laughs> Ulan. Ulan be. Oğuzhan Ergin. Ostap 16. Soner <laughs> Soner Özmen. Zeus. Berat. Berk. Türk. Yedek. Fox Dex. La Fox Dex. Lan ne ballı adamsın ya sen. Adam sonradan geldi la 90'da attı golü lan. Zahit. Zahit. <laughs> Zahit bozma. <laughs> Bozma moralini. Senin abin var la burada. Abin, koskoca abin var senin. Sen rahat ol kardeş, hallederiz. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Yani size bir şey söyleyeyim mi? Bakın arkadaşlar. Şu kişi var ya, Oğuzhan Ergin. Bu kişi benim hani dışarıda tanıdığım ve görüştüğüm biri ve beni çok yakından takip eden, sağ olsun çok değer veren bir kişi ve oyun manyağı. Yani öyle söyleyeyim. Oyun manyağı. Yani Steam laboratuvarı var ya, dolu bir sürü oyun var. Bir baktım yorumlara yazmış işte hashtag Navigamer. Yazdığı için mecbur ben de onu ekledim. Soner de zaten bizden. Zeus'u da tanıyorum. Şu iki tane arkadaş, ikinci ile beşinci yeni videonun reklamına düşüp gelmişler. Öyle işte. Hayırlı olsun arkadaşlar, ne diyelim. Fox, söyledim ya işte bak bu, yani şu 5 kişiden bir tanesi almazsa sana vereceğiz. Arkadaşlar takipte kalın. Ara ara böyle aktiviteler yapacağım kanalda. Bilginiz olsun. Hatta çıtayı daha daha yükseltebiliriz yani. Onu da söyleyeyim. Bilginiz olsun yani, böyle ufak tefek şeylere bakmayın. Ben okey vereceğim ama alacaksınız artık orada şansınıza ne çıkarsa bilmiyorum. Çünkü ben iki kere aldım o şekilde. Kendim için oyun aldım. Bir tanesini yeğenime verdim. 90 liralık bir oyun çıkardı bana. Diğerini bilmiyorum. Hatırlamıyorum ne çıktı daha sonra ona. Adminim teşekkür ederim. Eline sağlık. Kendine iyi bak.
Almayınca nasıl haberim olacak? Ben açıklama yapacağım bir tane video ile ilgili. Bir video atacağım yani, bilginiz olsun. Şimdi yine söyleyeceğim zaten. Bunu ayrıyeten kanala atacağım ve alta yazacağım işte, hani alta yazın diyeceğim. Bana ulaşın diyeceğim. Onlar ulaşacak. 3 gün mühlet vereceğim yarından itibaren. Yani bugün ayın 23'ü. Bakın yarından itibaren 24. Buradan başlıyoruz. 25, 26, 3 doldu. 27 Cuma gününe kadar. Arkadaşlar kazanan arkadaşlar burada. Bunu ayrıyeten YouTube'da paylaşacağım zaten kayıt olarak. Buradaki ilk 5'te kazanan arkadaşlar işte isimlerini görüyorlar zaten. Cuma gününe kadar bana ulaşın. Cuma gününe kadar bana ulaşın. Görüşürüz. Zahit moralini bozma, rahat ol sen. Hallederiz. Cuma gününe kadar bana ulaşın. Cuma gününe kadar eğer ulaşamazsanız yedek talihliye vereceğiz. Bilginiz olsun. Bu da bu şekilde. 3 kişi almadıysa 3 kod gidecek. Yapacak bir şey yok. Ama daha güzel aktiviteler yapacağız yani. Bilginiz olsun. Hatta ben bunun ekranını alayım. Şuraya yapıştırayım da sağlamda dursun böyle abi. Kaydet. Arkadaşlar moralinizi bozmayın ya. Ben böyle şeyleri seviyorum. Bakın ne güzel eğlendik. Güldük. Ne bileyim bir atraksiyon falan oldu. Güzel oldu yani. Altı üstü bir key ya. Bir oyun ya. Çıkar çıkmaz. Yani oyuna düşmeyin ya. Siz hayatta bazı şey, daha önemli şeyler var. Siz onları kazanmaya çalışın. Kardeşim görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ya çekeceğim de vallahi çok şeyim yani. Yoğunum bu aralar. O yüzden şey yapamıyorum. Ama gerçekten gelecek. Tsubasa gelecek. Niye oynayamazdım? Ya ben şu chat'i buraya alayım ya. Gözlerim gitti orada. Arkadaşlar hayatta daha önemli şeyler vardır. Oyun oyun hikaye boş verin. Siz farklı şeyleri kazanmaya bakın.
Zahit. <laughs> Ya sen, sana bir şey söyleyeyim mi Zahit? Hep sen kendin böyle konuşa konuşa, tamam mı? Hep kendi diline böyle konuşa konuşa kendin kendini bu konuma soktun. Abi çıkmaz dedim. Çekilişi başlattığım günden ta şimdiye kadar çıkmaz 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 dedim. Bak çıkmadı. Bir şeyi 40 kere söylersen olur yani. Oldu da yani. Reis kendine iyi bak. Aynen aynen. Arada şey yapacağız ya. Arada yapacağız arkadaşlar. Çekilişler arada yapılacak. Lage of Jungle. Ben onu kanalda paylaştım. Paylaşalı neredeyse bir haftayı geçti. Bitti. Ama işte bildirimleri açmadığınız için herhalde size bildirim gelmiyor. Bilmiyorum. Bilemiyorum. O yüzden bitti. Yani bir 10 dakika önce, 5-6 dakika önce çektik. Bitti. Ama ara ara yapacağız böyle şeyleri. Üzülmeyin, bakın Fikret abiniz bir dahaki çekiliş için ben şey yapacağız. Fikret de sponsor olacak. Bana öyle söyledi geçen gün. Abi dedi bir dahaki çekilişe dedi ben sponsor olacağım. Normalde mesela ben ilk 3 kişiye verecektim kod. Bizim Sercan işte abi dedi 2 de benden olsun dedi. 2 de kod ben vereceğim dedi. Toplamda dedi 5 kişiye verelim, tamam dedim. Önümüzdeki kod olayında Fikret verecekmiş. Eren burada mısın? Duruma göre diye bir şey yok Fiko. Sen artık rütbelisin yani kanalda. Eren burada mısın Eren? <laughs> Zahit şimdi değil, bekle. Abi bir sürü ne? Yo abi ben bu zamana kadar bir sürü çekilişe girdim. Hiçbir şey çıkmadı ciddi.